Merhaba, Sosyal Hizmet Mevzuatı dersi ile ilgili bu programımızda sağlık alanında sosyal hizmetle ilgili mevzuat üzerinde duracağız. Yasal çerçeve, sağlıkta yeniden yapılanma, yataklı tedavi kurumları, işletme yönetmeliği, tıbbi sosyal hizmet, hasta hakları, toplum ruh sağlığı, madde bağımlılığı, organ ve doku nakli hizmetleri, sağlık yardımı, acil sağlık hizmetleri, engellilik tespiti, evde sağlık ve bakım hizmetleri, toplum sağlığı, yanık tedavi birimleri, diyaliz hizmetleri program süresince ele alacağımız konular olacak. Sağlık mevzuatının yapı taşı anayasamızdır. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın elli altıncı maddesinde sağlığın önemini gösteren hükümler bulunmaktadır. Anayasanın sağlık, çevre ve konut başlığı altında sağlık ile ilgili vurgu şöyle ifade edilmiştir. Herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak ve çevre kirlenmesini önlemek devletin ve vatandaşların ödevidir. Devlet, herkesin hayatını beden ve ruh sağlığı içinde sürdürmesini sağlamak, insan ve madde gücüne tasarruf ve verimi arttırarak işbirliğini gerçekleştirmek amacıyla sağlık kuruluşlarını tek elden planlayıp hizmet vermesini düzenler. Devlet bu görevini kamu ve özel kesimlerdeki sağlık ve sosyal kurumlardan yararlanarak onları denetleyerek yerine getirir. Sağlık hizmetlerinin yaygın bir şekilde yerine getirilmesi için kanunla genel sağlık sigortası kurulabilir. Anayasamıza ilave olarak bin dokuz yüz seksen yedide yürürlüğe giren Sağlık Hizmetleri Temel Kanunu da ülkemiz sağlık sisteminin temel yapılanmasını oluşturmaktadır. Temelde ülkemizin sağlık hizmetleri ve doğal olarak sağlık mevzuatı oldukça dinamik bir yapı sergiler. Yeni gelişen tıbbi teknolojiler, hastalıklar ve toplumun sağlık ihtiyacının sürekli artışı gibi nedenler etkin ve esnek bir sağlık sisteminin kurulmasını gerektirmektedir. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz dönemde ülkemiz sağlık sistemi yeniden yapılanma sürecindedir. Bu yapılanmanın belirleyici mevzuatı ise iki bin on birde çıkarılan Sağlık Bakanlığı ve bağlı kuruluşlarının teşkilat ve görevleri hakkında kanun hükmünde kararnamedir. Bu çerçevede bakanlığın hizmet birimleri yeniden yapılandırılmıştır. iki bin on ikide yürürlüğe giren Sağlık Bakanlığı bağlı kuruluşlar hizmet birimlerinin görevleriyle çalışma usul ve esasları hakkındaki yönetmelik de tanımlanmıştır. Yönetmelikte adı geçen sosyal hizmetleri yakından ilgilendiren iki kurum Kamu Hastaneleri Genel Müdürlüğü ve Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'dür.
Kamu Hastaneleri Genel Müdürlüğü, bakanlık politika ve hedeflerine uygun olarak ikinci ve üçüncü basamak sağlık hizmetlerini vermek üzere hastanelerin, ağız ve diş sağlığı merkezlerinin ve benzeri sağlık kuruluşlarının açılması, işletilmesi, faaliyetlerinin izlenmesi, değerlendirilmesi ve denetlenmesi, bu hastanelerde her türlü koruyucu, teşhis, tedavi ve rehabilite edici sağlık hizmetlerinin verilmesini sağlamakla görevlidir. Bakanlığa bağlı olarak kurulmuştur. Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü bünyesinde Kronik Hastalıklar, Yaşlı Sağlığı ve Engelliler Daire Başkanlığı, Çocuk ve Ergen Sağlığı Daire Başkanlığı ve Ruh Sağlığı Programları Daire Başkanlığı kurulmuştur. Kanser Daire Başkanlığı da Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü bünyesinde kurulmuş olan önemli bir hizmet birimidir. Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'ne bağlı olarak kurulmuş olan ve sosyal hizmet mesleğiyle bağlantısı güçlü olan bir diğer birim Tüberküloz Daire Başkanlığı'dır. Tıbbi ve psikiyatrik sosyal hizmetin hastanelerde gelişmesinde ve uygulanmasında bin dokuz yüz seksen üçte yürürlüğe giren Yataklı Tedavi Kurumları İşletme Yönetmeliği'nin özel bir yeri vardır. Yönetmelik ile hastanelerde sosyal servis adı altında sosyal hizmet birimlerinin ve bu birimlerde görev yapacak olan sosyal hizmet uzmanlarının rol ve sorumlulukları yasal bir çerçeveye kavuşturulmuştur. Yataklı tedavi kurumlarındaki poliklinik hizmetlerine halkın kolay ulaşabilmesi, hastane polikliniklerindeki yığılmaların önlenmesi amacıyla hastanelere bağlı olarak semt poliklinikleri de kurulabilmektedir. Yönetmeliğin yüz yirmi beşinci maddesinde sosyal hizmet uzmanının mesleki özellikleri de belirtilmiştir. Sosyal hizmet uzmanı, Sosyal Hizmetler Akademisi veya muadili fakülte mezunu, kişilerle iyi ilişkiler kurabilecek ve kuruluşlar arasında iletişimi sağlayacak yetenekte sağlık personelidir. Birden fazla sosyal hizmet uzmanı bulunan kurumlarda içlerinden biri baştabiplikçe sosyal hizmetler şefi olarak görevlendirilir. Hastane, sosyal hizmetine temel teşkil eden Yataklı Tedavi Kurumları İşletme Yönetmeliği'nin tamamlayıcısı niteliğinde olan bir diğer belge, iki bin on bir yılında yürürlüğe giren Tıbbi Sosyal Hizmet Uygulama Yönergesi'dir. Yönerge, Sağlık Bakanlığı'na bağlı ikinci ve üçüncü basamak sağlık kurumlarını kapsamaktadır. Ayrıca Yataklı Tedavi Kurumları İşletme Yönetmeliği hükümleri dikkate alınarak hazırlanmıştır. Yönergede tıbbi sosyal hizmet tanımlanmıştır. Sosyal hizmet müdahalesi de açığa kavuşturulmuştur. Sosyal hizmet uzmanlarının hastanelerde aktif olarak çalıştıkları birimlerden birisi hasta hakları birimleridir. Hasta hakları uygulamaları ülkemizde son yıllarda gelişmekte olan bir konu ve çalışma alanıdır. Hasta haklarının hastane ortamlarında yapılandırılması bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yürürlüğe giren Hasta Hakları Yönetmeliği ile olmuştur.
Yönetmelik, temel insan haklarının sağlık hizmetleri sahasındaki yansıması olan ve başta Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, diğer mevzuatta ve milletler arası hukuki metinlerde kabul edilen hasta haklarını somut olarak göstermek ve sağlık hizmeti verilen bütün kurum ve kuruluşlarda ve sağlık kurum ve kuruluşları dışında sağlık hizmeti verilen hallerde insan haysiyetine yakışır şekilde herkesin hasta haklarından faydalanabilmesine, hak ihlallerinden korunabilmesine ve gerektiğinde hukuki korunma yollarını fiilen kullanabilmesine dair usul ve esasları düzenlemek amacıyla hazırlanmıştır. İnsan hakları perspektifini yansıtan temel ilkeler çerçevesinde kişilerin sağlık hizmeti alma süreçlerinde sahip olduğu hakların çoğunluğu şunlardır. Sağlık hizmetlerinden faydalanma hakkı, bilgi isteme, sağlık kuruluşunu seçme ve değiştirme, personeli tanıma, seçme ve değiştirme, öncelik sırasının belirlenmesini isteme, tıbbi gereklere uygun teşhis, tedavi ve bakım, tıbbi gereklilikler dışında müdahale yasağı, ötenazi yasağı, tıbbi özen gösterilmesi, sağlık durumu ile ilgili bilgi alma hakkı, kayıtları inceleme, kayıtların düzeltilmesini isteme, bilgi vermenin usulü, bilgi verilmesi caiz olmayan ve tedbir alınması gereken haller, bilgi verilmesini yasaklama, mahremiyete saygı gösterilmesi, rıza olmaksızın tıbbi ameliye tabi tutulmama, bilgilerin gizli tutulması. Hastanın rızası ve izin, tedaviyi reddetme ve durdurma, küçüğün veya mahcurun tıbbi müdahaleye iştiraki, alışılmış olmayan tedavi usullerinin uygulanması, güvenliğin sağlanması, dini vecibeleri yerine getirebilme ve dini hizmetlerden faydalanma, insani değerlere saygı gösterilmesi ve ziyaret, refakatçi bulundurma, hizmetin sağlık kurum ve kuruluş dışında verilmesi. Sosyal hizmet uzmanlarının mesleki özellikleriyle önemli katkılar sağladıkları çalışma alanlarından biri de psikiyatridir. Psikiyatri hizmetleri içinde özellikle kronik ruhsal bozukluğu olan kişilere yönelik etkili bir hizmet modeli olan toplum ruh sağlığı hizmetleri ülkemizde yeni gelişmektedir. Bu kapsamda Sağlık Bakanlığı iki bin on bir yılında Toplum Ruh Sağlığı Merkezleri hakkındaki yönergeyi yürürlüğe koymuştur. Ülkemizde çeşitli maddelerin kötüye kullanımı birçok gelişmiş ülkede olduğu gibi yaygın ve önemli sosyal sorunlar arasında yer almaktadır. Madde bağımlılığının önlenmesinde ve tedavi hizmetlerinin geliştirilmesinde yasal dayanaklara ihtiyaç duyulmaktadır. Bu ihtiyacı büyük ölçüde karşılayan ve sosyal hizmet uzmanlarının rol ve sorumluluklarına yer veren hukuksal düzenleme iki bin on üç yılında yürürlüğe giren Madde Bağımlılığı Tedavi Merkezleri Yönetmeliği olmuştur. Sosyal hizmet mesleğinin sağlık alanında çalıştığı hizmet programlarından biri de organ ve doku nakli hizmetleridir. Zira bu hizmetten hem organ verenin ve yakınlarının hem de organ bekleyen kişilerin ve yakınlarının psikososyal destek hizmetlerine gereksinimi yüksektir.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı olan Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü, sosyal yardım faaliyetlerini bin dokuz yüz seksen altı yılında yürürlüğe giren üç bin iki yüz doksan dört sayılı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışmayı Teşvik Kanunu ile oluşturulan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışmayı Teşvik Fonu kaynaklarıyla yürütmektedir. Sosyal güvencesi bulunmayan vatandaşlarımıza içinde sağlık hizmetinden ücretsiz yararlanma olan temel ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik yardımlar yapılmaktadır. üç bin iki yüz doksan dört sayılı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışmayı Teşvik Kanunu kapsamında fakr-ı zaruret içinde ve muhtaç durumda bulunan sosyal güvenlik kuruluşlarına tabi olmayan ve bu kuruluşlardan aylık ve gelir almayan kişiler sosyal yardım hizmetlerinden yararlanmaktadır. Bu kişilere ücretsiz sağlık hizmeti de verilmektedir. Sosyal güvencesi olmayan kişilerin ücretsiz ve karşılıksız sağlık hizmeti alabilmesi yapılan düzenleme ülkemizde uzun yıllardır etkin olan Yeşil Kart uygulamasıdır. bin dokuz yüz doksan iki yılında yürürlüğe giren üç bin sekiz yüz on altı sayılı ödeme gücü olmayan vatandaşların tedavi giderlerinin yeşil kart verilerek devlet tarafından karşılanması hakkındaki kanun ile çok sayıda vatandaşımıza ücretsiz sağlık hizmeti sağlanmıştır. Dünya genelindeki güncel gelişmelere bakılarak ülkemiz genelindeki sağlık hizmetlerinde gerçekleştirilen önemli değişimlerden biri sağlık ve bakım hizmetlerinin kişilerin evlerine gidilerek sunulmasıdır. Bunun için Sağlık Bakanlığı tarafından iki bin beş yılında evde bakım hizmetleri sunumu hakkındaki yönetmelik çıkarılmıştır. Evde bakım hizmetlerine ilaveten iki bin on bir yılında Sağlık Bakanlığı'nca sunulan evde sağlık hizmetlerinin uygulama, usul ve esasları hakkındaki yönerge yürürlüğe girmiştir. Sosyal hizmet uzmanlarının sağlık alanında yaptıkları bir diğer görev de toplum sağlığının geliştirilmesidir. Sağlık Bakanlığı tarafından iki bin on birde yürürlüğe konulan toplum sağlığı merkezlerinin kurulması ve çalıştırılmasına dair yönergenin amacı, aile hekimliği uygulamasının yürütüldüğü illerde kurulacak toplum sağlığı merkezlerinin organizasyonu, kadroları, görevleriyle çalışma usul ve esaslarını belirlemektir. Sosyal çalışmacının görevleri kırk altıncı maddede şöyle sıralanmıştır. Hizmet götürülecek bölge ve toplumu tanıma, bölgenin sağlık ölçütlerini değerlendirme ve buna göre sorunları ve öncelikleri saptama, toplumda sağlık sorunu yaratan çevresel, sosyal, kültürel, demografik ve ekonomik şartları değerlendirme, toplumda saptanan sorunların çözülmesine katkıda bulunacak kaynakları araştırma, harekete geçirici, verimliliği arttırıcı, yeni kaynak oluşumunu sağlayıcı çalışmalar yapma, afet sonrası dönemde sosyal hizmet işlerini yürütme, okul yönetimleriyle işbirliği yaparak destekleme, bölgesindeki diğer kamu kuruluşları ile işbirliği yapma ve bu kurumlara destek verme, toplum kalkınması hizmetlerinde görev alma, görevi ile ilgili kayıt ve formları tutma, sosyal yardıma muhtaç hastaların sosyal yardım kurumları ile irtibatını sağlama ve destekleme, sorunların çözümüne katkıda bulunma.
Bunların dışında sosyal çalışmacıların hizmet verdiği diğer alanlar yanık ve yanığa bağlı tedaviler ve diyaliz merkezleridir. Sosyal hizmet mevzuatı dersiyle ilgili bu programımızda sağlık alanında sosyal hizmetle ilgili mevzuat konusunu ele aldık. Konumuzla ilgili yasal çerçeve, sağlıkta yeniden yapılanma, yataklı tedavi kurumları işletme yönetmeliği, tıbbi sosyal hizmet, hasta hakları, toplum ruh sağlığı, madde bağımlılığı, organ ve doku nakli hizmetleri, sağlık yardımı, acil sağlık hizmetleri, engellilik tespiti, evde sağlık ve bakım hizmetleri, toplum sağlığı, yanık tedavi birimleri, diyaliz hizmetleri başlıklarına değindik. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.